Evet, iyi günler arkadaşlar. Bugün tarladayız. Fındık fıstık işleri bittiği için şimdi mısır kaldıracağız. Mısır kaldıracağız derken çok bir şey değil yani. Azıcık onlar artık mısırlar oldu. Sütlü mısırdan ergin mısıra ulaştı. Çok bir şey yok ama onları kaldırmamız lazım. Fasulye olanları bırakacağız mısırları. Fasulye olmayanları şöyle yarıdan, şimdi çok kalın olduğu için biçip alacağız.
İsa bunların otu damlı daha biber, biber var. Geçen o biberler canlanır ha.
Mısırlarını da dışarı çıkardıktan sonra şey yapacağız. Ayıracağız.
Ha, İsa oranın otunu alsana, biberin otunu.
Fasulyeler şimdi daha dökmeye devam ediyor. O yüzden fasulye olanları ya da fasulyeli mısırları falan bırakacağız. Ki fasulyeler döküme devam ediyor sonlanana kadar.
O neydi?
Şimdi bugün bu gördüğünüz azıcık arayı şey yapacağız, kesip alacağız.
Tavuk mu? Anam o niye girdiriyor onlardı?
Mısırında ne anne?
Aç.
Ha, tavuklar mı?
Ya buraya kapatıyor, tavuklar hep buraya doluyor.
Aldıktan sonra size kalan alanda tekrar göstereceğim neler kaldı. Fasulyeler, kabaklar oluyor, beyaz kabaklar falan. Onlar şu an gözükmüyorlar. Kabakları, fasulyeleri, lahana, pazı, belli kış için kalanları göstereceğim. Şu an mısırdan bir şey gözükmüyor fazla. Mısır aldıktan sonra tekrar mısır. Bu mısırları da tekrar bunun arasından kıvıracağız. Şöyle göstereyim, şey var. Kurumuş mısırlar bayağı. Bunları da ayrıyeten sonra bu sapından ayıracağız. İyi olanları ayıracağız. Kötü olanları da tekrar tavuklara ayıracağız. İyi olanlardan birazını hayvanlara çekilecek. Yarma falan için ayrılacak. Değirmene un için ayrılacak.
İşte.
Ona göre yani sonuna kadar birkaç evreden geçiyor yani sadece bu kesilmeyle bitmeyecek. Ama en şeyi başlangıcı bu yani. Şimdi keserek bu mısırları almamız gerekiyor her şeyden önce. Devam ederken şimdi ucu yokmuş. Şimdi kıracağız ayrıca kestiklerimizi demin göstermiştim. Şöyle size kırarken de tekrar göstereyim. Daha yumuşak, çok şey değil, yoksa güzel kırılıyor. Şu an dün yağmur yağdığı için yumuşak, yoksa kurumuş olursa şöyle daha güzel mısırlar ayrılabiliyor. Tuna sen oraya bırak bari de ben sonra buraya atarım, karışma. Şöyle bunları ayıracağız. Tabii bağ yapacağız. Bağ denerim ama bağ yapmasını fazla bilemiyorum ama size göstermek için en azından bağ azıcık daha yap kırayım. Nasıl bağ yapılıyor size göstermeye çalışırım.
Bağ yapıp diklersen bir yere rahatlıkla kuruyabiliyor. En azından çürüme şeyi sıfıra iniyor. Sonra hayvanlarınıza verebiliyorsunuz yani uzun zaman bütün kış boyunca. Ve bir tane iki tane daha kırıp size bağ yapmayı göstereceğim. Burada mısır yok ama. Kadar olmayana çattık. Gerçi bunun pek fazla mısır yokmuş ama. Yine de aldım. Evet. Şimdi deneyeceğim. Çok uzun zamandır hiç bağ yapmadım kendim. Tam bilemeyebilirim yani. Deneyeyim ama yapamazsam bırakırım. Şöyle belli bir çap genişliğinde alıp ince böyle yıkılan olan bir tane şöyle bir dakika elimde eldivenler olmuyor. Evet, böyle bağ yap, yani çapları böyle yapabilirsiniz. Şöyle dikleyin biraz yani yamuk oldu ama en azından denemeye size göstermeye çalıştım. Daha düzgün şu ayak tarafları hepsi bir olma, olursa daha güzel olur. Bunların hepsi yığılıp ortaya otluk falan da yapılabilir de şu an onun imkanı yok. O kadar mısır falan yok yani. Size bahçede tekrar biçtiğim yerlerin biraz hala biçilmeye devam ediyor. Azıcık ne kaldı kenarlarda falan göstermeye çalışacağım. Evet, şimdi tarlanın içinde bakayım neler var burada. Annemin beyaz kabağı var. Bakayım başka. İleride de var şurada. Şöyle göstereyim. Kabaklar maşallah bu sene çok var. Domatesleri var. Ama domatesler yani yerinde çok bir şey kalmadı. Şöyle gözüküyor. Bakayım daha başka neler var. Kesilirken. Burada da kabak var ama şu an yapraklardan gözükmüyor kabak. Şuraya doğru bakayım. Biberler vardı ama biberler neredeyse bitmek üzere diyeyim.
Yani şöyle biberler burada. Ama hala döküyor yani. Yağmur yağdı güzel, şu an canlanırlar tekrar. Yani son yapraklar kuruyana kadar sebzeler vermeye devam edecek. Biberde, patlıcandı, domateste kalmamış. Şurada bir tane sadece kırmızı olan. Yani bu sene çok döktü. Mısırlar. Bakayım burada. Ha, kabak. Güneş gözüme geliyor. Tam gösteremiyorum ama bilmiyorum görebiliyor musunuz? Şöyle döneyim. Bakayım. Şurada güzel bir tane var. Beyaz kabak. Şöyle görüyorsunuz. Anne aşağı doğru şey yapmış, dal çekmiş yani. Yok düşmemiş, öyle takılı kalmış ağaçta.
Hemen onu tevik bağlasın oraya.
Anne şu an güzel duruyor. Bu tarafta da bir tane var. Yukarıda varsa da şu an çok şeye göremiyorum ama bu sene bayağı güzel beyaz kabaklar var. Yani biçmeye devam ediliyor hala. Bakayım şurada da bir şey var mı? Evet. Sadece yeşillikler kalacak. Kuruyanların hepsi kesilecek bugün. Civcivler geziniyor. Tabii onlar da lahana yiyorlar. Tekrar toprak yağmur yağdığı için şu an çok yumuşak. Toprakta bulduklarını yiyorlar.
Ha o küçük müydü ona? Oraya daya da çık da onu bağla.
Bakayım incire bakıyorum ama şu an incir zamanı var mı diye ama bu sene fazla şey yok. İncir falan yok ama üzüm var.
Büyük ipini asıp bağlayamamış.
Çok güzel siyah üzüm var ama çok yüksek. Biraz alınacak gibi değil. Şurada incirler var. Yani incirler bir iki hafta oldu olmaya ama bu sene güzel değil, verimli değil incirler. Bilmiyorum nedense. Aslında normalde bu kadar olmaz yani. Şöyle. Yani tek tek olmaya başladı. Şurada küçük bir kabak daha var. Aslında kabak bayağı var da şu an nerelerde olduğunu bilemiyorum. Anne bütün kabaklarını gördüm. Güzel yani, oradakiler de düşmemiş. Orada, yani ağaçta takılı kalmışlar yani.
Şurada var mı hiç?
Yok orada hiç yaprak yeşilliği var ama hiç kabak dökmemiş anne.
Senin garajın ardında var.
Orada var da arka tarafa geçemedim o yüzden.
Buradan doğru çekildi ya bu tevik ipten.
Şöyle elması var daha. Aslında hep dökülüyor şu an. Bu sene meyveler fazla şeyde kalmıyor. Şöyle dökülmeye başladı.
Fasulye e, övmeyeceksin daha tabii.
Şöyle. Bunlar yeşil elma ama sulu.
Şimdi değil.
Güzel sert, öyle yumuşak elmalardan değil. Kırmızısı, aynısının kırmızısı var. Ama bunlar şu an yiyebiliyorsun.
Maksat pancar ayası yeter.
Bunlar da dökülmeye başladı.
Daha iyi öyle değil mi?
Şöyle görüyorsunuz ama şu an sulu yani güzel tatlanmışlar. Bundan sonra her an
Sen bu tavukları da gel kovala.
yenilebilir cinsten yani meyveleri.
Ha bu tavukları da kovala.
Evet, mısırları hepsini şey yaptık. Ayırdık, saplarını bıraktık. Hatta şu an çıkan mısırları soyduk. Samanlarını görüyorsunuz, çuvala koyduk. Ayırdık. Evet, şimdi soyduklarımızı da birazını yani bazılarını buraya astık şöyle. Bak size bir tane dışarı çıkarayım, göstereyim. Şöyle soyduk. Yani mısırı soyunca uçlarından şöyle birbirlerine bağladık. Böyle olarak böyle buraya kuruması için daldı yani yukarısı. Yağmur falan vurmuyor böyle. Tele kış boyunca kalabilir. Buradan kullanmaya alabilirsiniz. Yani normalde istediğiniz ne yapmak istiyorsanız bu mısırlar kuruyacak buradan rüzgar.
Şey yemeğe çağırıyor.
Rüzgarda filan. Un yapabilirsiniz mısırlardan. Yarma yapabilirsiniz. Yani başka iş, aklınıza ne gelirse yani hatta tohumluk bırakabilirsiniz. Biraz iyilerini seçtik çünkü buraya. Diğerlerini, daha küçüklerini ayırdık. Onları da kurumaya bıraktık. Tavuklara falan atılacak. Ufalanıp da yani. Bunlar burada en şey yani yer yer olmayanları için yerden tasarruf.
Kaçak gidip ayarlanacak artık. Üzümün, üzüm yeri arkada bu.
Şöyle uzaktan şöyle yapayım.
Kestim yiyorsan
Daha iyi gözüksün. Yani gördüğünüz gibi bugün yani çok küçük bir yer değil. Çok aşırı büyük bir yer değil yani.
Fındığı yuvarlak fındığı.
O yüzden ufak yerden elde edilen. Bunlar en iyileriydi içinden ayırdıklarımız. Öbürleri daha şey yani normal mısır ama hayvana verilecek cinsten mısırlardı.
Ben ayarlarım.
Böyle arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hayırlı günler hepinize.